Herkese yeni bir günden selamlar canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi çayımı aldım yanıma. Bu çayı yanıma aldığıma göre demek ki kahvaltı yapılmış ve keyif çayına geçmiş Göknur. Evet, kahvaltımızı yaptık. Bulaşıkları lavabonun içine koydum. Salona da robotu çalıştırdım. Şu anda robot çalışıyor, süpürüyor, siliyor salonu. Ben de dedim hem balkonda bir bardak çay içeyim. Hava çok güzel. Hem de dedim şey yapayım. Öğlen videomu, sabah video koymadım bugün. Öğlen videosunun kolajını falan yapa durayım. Dünden süpürüp sildiğim balkonum. Şuralar temiz, bir şey yok da. Şu kapının önü çok kötü olmuş. Elektrikli süpürgeyi çalıştırmam lazım. Şura özellikle işte ayakkabı çıkarılan yer. Şöyle yapayım da. Burayı bir genişletmek istiyoruz da dur bakalım. Balkonun şu kısmı genişletelim diyoruz. Aha, kuru daldan bakar mısınız? Dal kurumuş. Kuru daldan çıkmış taze. Görüyor musunuz? Göstereceğim de sabitlese şu telefon. Ha. Kuru dal ya. Kurban olduğum Allah'ım. Kuru dal. Kuru daldan taze yaprak çıkmış. Şuna bak. Neyse canlar. Şu kilimi olmazsa çamaşır işlerim de var. Makinede siyahla koyu renklileri makineye attım. Onlar çıktı. Şimdi onları falan da sereceğim. Şu çayımı içeyim. Ardından bunu ben bir kısa programa atayım. Bunları zaten kısa programa da atıyorum ve tertemiz oluyor, biliyor musunuz? Aslında yani bazen diyorum ki çamaşırları da mı kısa programa atsak mesela yarım yarım, ama aynı şeye gelir, denk gelir, olmaz. Yani mesela ben şu kapı önündeki halıyı kısa program 30 dakikalık programa atıyorum. Pırıl pırıl çıkıyor çamaşır makineden halı. Neyse onu da makineye atayım. Renkliler var makineye atılacak. Havlular var atılacak. İşte bunu atayım diyorum. Akşam Ali'nin iş kıyafetlerini atmıştım. Onlar kurudu. Bulaşıkları yıkayacağım ve günün işlerine başlayacağım canlarım. Ama öncesinde şu çayımı şurada güzel güzel rahat rahat yudum yudum içeyim. Ondan sonra işlerime başlayacağım zaten. Ben video işimi hallettim. Çayımı da bitirdim sayılır. <laughs> Sizin de karşınıza yeni çıkıyorum. Video işleri biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Kolaj ayar, resim ayarla, çektiğin her videodan önemli kareleri seç, kolaj ayarla, resim yap. Onu işte kolajla fotoğraf stüdyosunda falan filan aman. Sonra başlık düşün, oydu buydu derken valla. Ama anneciğim Nilay da geldi benim burada ektiğim taze soğanları koparıyor koparıyor, her yer soğan koktu. Ne yapıyor kızım? Koparma artık, yeter.
Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? Hafta sonu bugün cumartesi.
Çiçekleri kapatıyor.
Ay, hafta sonu bütün haftanın şeyini. Anneciğim tamam yeter. İçeri geçer misin Nilay? Geç. Bütün haftanın yorgunluğunu şurada biraz böyle oturup atayım dedim. Kız benim eşarbı başıma aldım. Nasıl aldım ben de bilmiyorum valla. Şimdi balkona çıkarken çok böyle şey yapmıyorum. Hani öyle kafama atıveriyorum eşarbı. Balkonun bir de biraz hani incir ağacı olduğu için böyle görünmüyor etraftan. Fazla görünen bir balkon değil. Yani mesela diğer evler çok uzakta. Karşı ev zaten görünmüyor şey incirden dolayı. Yani kışın görünüyor tabii ki de şu an yapraklarını döküyor artık. Bu taraflarda da öyle pek şey değil. Hani tabii başım açık çıkmıyorum da. Hani yazmayı şöyle bir boynumdan geçiriyorum sadece. Rahat oturuyorum en azından. Ay, benim arkadaşı Sevgi'ye benzettim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Dal kırılmış yine orta şurada şeyde buldum. Ama şey olmuş. Çürümüş. İşlerim var. Kalkıp işlerimi yapacağım. Yemek yapacağım. Her zamanki rutin işler. Bir kalkarsam böyle ilk önce şu çamaşırları sereyim. Ondan sonra tekrardan makineye çamaşır atayım. Tekrar çamaşırlar yıkansın. Çocuklara da dedim ki ben balkonda oturduğum süre bir yarım saat 40 dakika falan işte. O süre içerisinde dedim telefonlarınıza bakabilirsiniz. Şu an telefona bakıyorlar ve biraz önce onlara son 5 dakika bitti süreniz dedim. Kalkacağım çünkü ben işlerimin başına kalkacağım. Onlar da ödevlerinin başına kalkacaklar çünkü. Onlara şu an bir telefon hakkı verdim. Ve süreleri doldu. İşte böyle. <laughs> Bakın yine tek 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 şıkır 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 ses çıkarıyor bir de incir ağacının yaprağı düşerken diğer dallara çarpıyor. Çarparken böyle düşerken şıkır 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 şıkır. Sonbahar. Bugün 1 Kasım. Kasım ayına girdik. Ve sonbahar. Ama ben bu videoyu zannedersem pazartesi atarım. Çünkü bugün şöyle bir şey oldu. Sabah kalktım. Diğer kanalıma, Göknur Çavuş adlı kanalıma sabah videosu koyuyorum biliyorsunuz. Onu koyacağım. Bir baktım benim akşamdan yüklediğim videoyu Ali reklamını koymamış. Ben de reklam koyma işlerinden pek anlamıyorum. Uğraşmıyorum açıkçası. Ben video işleriyle uğraşıyorum. Reklam işine Ali bakıyor. Ali de yattı. Dün gece 11'de işe gitti. 4-12 vardiyası bitti. 12.08'e döndü. Gece işe gitti. Sabah geldi. Yattı. Ben de kalktım. Kahvaltı falan hazırladım. Hazırlamadan önce daha doğrusu yani telefon videoyu hazırlayayım koyayım dedim. Ondan sonra kahvaltıyı hazırlayayım. Baktım reklamını koymamış.
Ya uyandıramam da Ali artık uyuyor. Çok yorgun geldi. Bugün 12-8 vardiyasının ilk günü çok yorucu oluyor. Uyuyor. Dedim kalsın. Bu videoyu sabah çekimi ya, sabah rutininin çekimi. Bunu dedim yarın sabah videosu olarak koyarım. Hazırda videolarım var. Dün bayağı bir uzun çekmiştim video. Çok çekmiştim. Çünkü pazara gittik, markete gittik falan. Hepsini videoladım yani, vlogladım. Ondan sonra dedim öğlen zaten yani fazladan da videom var. Öğlen videom zaten dedim sabah video koymayayım bugün. Öğlene video koyayım. Zaten cumartesi pazar genelde artık iki video koyuyorum. Çünkü insanlar geç katıyor. Geç. Gerçi 3 de koysam izleniyor da belli olmaz benim işim. Sağım solum belli olmaz. Öyle işte vallahi canlar. Kalkacağım şimdi. Ya Allah ya Bismillah diyeceğim. Şöyle kabataslak işlerimi halledip annemin yanına bir bakayım gideyim. Ne yemek yapacağıma da karar vermedim ama daha ne yapsam? Bezelye var. Bezelyeyi mi yapsam? Ama bezelye için tavuğu çıkartmam lazım. Tavuk için çok geç kaldım, olmaz. Tavuk göğsüyle yapıyorum bezelyeyi. Havuç da yok bezelye için. Havuçsuz güzel olmaz. Havuç koymam lazım. Patates koymuyorum. Sevmiyor Ali. Ama havuç koyarım. Olmaz, havuç alırız bugün. Yarına yapabilirim bezelyeyi. Bugün patlıcanım var. O patlıcanı yapayım en iyisi ya. Yanına da bir pirinç pilavı yaparım. Öyle yapayım. Tabii yemek bu videoda mı olur? Sonraki videoda mı olur? Orasını bilemem canlar. Neyse. Ya Allah ya Bismillah diyeyim. Çayım da bitti zaten. İşlerin başına. Öncelikle şunu sandalyeyi şöyle bir yerine koyayım. Bak, kopardığı soğanları buraya attı Nilay Hanım. Bulaşıkları falan şöyle bir lavabonun içine koymuştum. Ne oldu çiçeğim? Ne oldu? Telefonu almak istiyorsan sana vermiyorlar mı? Gel, gel. Ağlama kız. Gel. Tamam Nilay. Robot buraları bir süpürüp silmiş ama ben şu köşeyi alacaktım. Neyse artık nasıl oldu, nasıl temizledi bilmiyorum. Şunu şuraya koyayım. Bu peçeteleri neden atıyorsunuz yere ya? Gel Nilay.
Hadi bakalım. Son 5 dakikanız da doldu. Şurayı kapatayım ben şimdi. Balkonu sonra yaparım. Ama yok ya, balkon da önemli bir tamam şey yapayım. Çamaşırları çıkarayım. Sonra balkonun şeyini atayım. Ne onun adı? Balkonun halısını, küçük halıyı bir 30 dakikalık programa atayım. Şimdi makinedeki çamaşırları çıkardım. Şu paspası şöyle bir alayım. Olduğu gibi makineye atayım. Ne çıkmış böyle ya? Bu arada bana Peros'tan memnun kaldın mı diye soranlar var canlar. Peros'un kokusu harika. Gerçekten de harika. Ve çok da memnun kaldım. Kokusu çok güzel. Temizliği de güzel yani. Renklilere kullanılır arkadaşlar. Bence renklilere kullanılır. Ama şöyle yani bir de sizin çamaşırınıza bağlı. Yani şimdi benim çocuklarım yemek yerken çok aşırı böyle üstünü başını kirletmezler. Nilay da yani bir şeyler yedirirken üstüne başına bir şey takıyoruz. Yani önlük tarzı bir şeyler takıyoruz, ediyoruz. Hani o çok sürekli her şeyi üstüne döktüğü dönemi geçti ne kadar olsa. O yüzden şu an iyi bence. Şurayı şöyle şununla alayım. Sonra süpürgeyle, elektrikli süpürgeyle sonra çekerim. Acelesi yok. Bunları bir atayım. Soğanları görüyor musunuz? <laughs> Taze soğanları koparıp koparıp attı. Kız çıkmıyor, oraya takılmış. Hı. Ay. Şuraya kadar neyse hadi süpüreyim de. Dün buraları yıkamıştım da. Şuraları buraya Ali motoru koyuyor. Motoru koyduğu için bu tarafları yıkayamamıştım. Kapının önü süpürülecek ama serinlikte, akşam serinliğinde süpürürüm. Şimdi daha önemli işlerim var.
Burada da bir şeyler yapıyorlar. Şuraları şöyle hemen bir bezle siliverdim. Ayağımı <laughs> da yıkadım ıslak. Kaymayayım da. Ay annem ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun annem, ne yapıyorsun? Git şu Yakup'u, Aytuğ'u korkutsana şu elindeki aslanla. Korkut şu Aytuğ'u. Korkut kızım. <laughs> O aslan bir yesin yesin. Ya Aytuğ yesin o aslan bir.
Gel bakayım buraya. Getir parmağını getir.
<laughs> Yiyor mu? Afiyet olsun. Yemesin. Aytuğ yesin Aytuğ.
Vur kafasına
Aytuğ böyle yesin. Hadi yedir yesin. Acıkmış, acıkmış aslan acıkmış. Yemesin, kıyamıyor sana. Ay kurban olurum ya. Kıyamıyor aşkım. Yakup nerede? Yakup? Ne yapıyorsun orada? Bu arada artık herkes dersinin başına. Aylin hadi. Yakup. Bitti. Son 5 dakika da bitti. 10 dakika da bitti. Ödevlerinizin başına. Hadi bakalım. Herkes ödevlerinin başına. Şimdi bunları serelim. Sonra mutfağı toplayalım. Önce dışarıda şey var. Onları toplayayım canlarım. Ali'nin iş kıyafetlerini atmıştım makineye. Önce onları bir toplayayım. İçeri koyayım. Sizi de şöyle koyacağım. Ay. Bir tane daha mı var? Yok. Bu sefer fazla getirmemiş. Nereye koydum? Bu ses ne anlayamadım. Şimdi.
Ay bu ses ne ya? Bu tarafa koyayım sizi ben. Neyin nesi neyin sesi anlamadım valla. Ya da şöyle koyayım canlarım. Ay şeye de elektrikli süpürgeye benziyor ama. Çorapları yine hepsini buraya atacağım. Bura rahat oluyor. Zaten kış gelip böyle artık sobalar yakılmaya başlandığında zaten kurutmaya atıyoruz. Birbirine girmiş resmen ya. Bak.
Biraz karışık seriyorum ama bluzdu işte, kıyafetti vallahi karışık seriyorum. Elime hangisi geçerse. Eskiden çok dikkat ederdim. Bluzlar bir tarafta, pantolonlar bir tarafta. Allah şimdi de hiç aldırış etmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Ulan bunu böyle de sersen kuruyacak, böyle de sersen kuruyacak. Kasmaya gerek yok kendine. Çünkü sırf pantolon sereyim derken sepeti çok karıştırmam gerekiyor. Karıştırırken yere düşüyor çamaşırlar. Ay, düşürdüm.
Anne.
Efendim.
Yapıyorum sen burada.
Ne yapıyorum ben burada? Çamaşır seriyorum. Sen ne yapıyorsun? Bak ya, bak ya, ne yaptın kızım? Çok güzel yaptın bak. Heh, buyur. Buyur. <laughs> Umrunda değil. Ne yaptın? Düşürdün telefonu. Heh? Buraya da Aylin ne yapıştırmış bak. Kız bu ne diyorum? Bırak anne diyor, ben yapıştırdım kalsın. <laughs>
Dayak mı?
Var mı başka ondan? Yok mu?
Ya başka bilmiyorum, dolapta var yenileri.
Ne diyorsun kızım? Anlamadım.
Gel açayım onu.
Ne verdi anneanne sana? Hangi kutu?
Kalem kutusu.
Ha, o çekmecede. Aa, şunu. Ben koyu renklileri atmıştım ya makineye. 3 parça var, onu unutmuşum. Yani Alper'in bir tane kot pantolonu, Aytuğ'un okul formasını atmayı unutmuşum. Onlar öteki askıda kalmış. Onları atmayı unutmuşum. Onları da artık kısa programa attım. Mecburen.
Nilay atayım mı?
Şunlar hemen serivereyim dışarı ben bunları bir.
Kalem istiyorum. Yok ki.
Neyi kullanacağım dedin Aylin?
Benim kalemim bozuldu.
Ee?
Hayır ağlamıyorum.
Yok be, numara yapıyor, anlamıyor musun? Bunu kurutmaya atacağım ya. Tamamdır. Bunu kurutmaya atacağım için hiç şey yapmıyorum. Nerede benim bu beyaz kablarımın hiçbiri kalmamış ya burada.
Anne.
Oy. Nereye gitmiş?
Anne.
Şu içine yapayım neyse. Ha ne oldu? Ne? Kalk bir. Kalk kalk.
Kafamı vurdum.
Nasıl buldun?
Oyun oynarken şaka.
Şaka.
Babama da yaptım.